Merhaba arkadaşlar, Kondisyon Yayınları Üçgenler kitabında ikizkenar üçgen konusunun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şöyle baktığımda sayfa yüz yedi ve yüz sekizdeki ikizkenar üçgen Virtüöz Test, Test beşin çözümlerini bugün sizlerle paylaşacağım. Önceki konu anlatımlarını ve test çözümlerini dinlemediyseniz buraya bırakmış olduğum oynatma listesinden onlara da ulaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden hadi gelin çözümlere başlayalım. A D C üçgeni A C boyunca katlandığında D noktasının yeni yeri D üssü noktası olmaktadır. A D ile B C birbirine dik ve burada B A ile A D üssü de birbirine dik olarak verilmiş. B D on iki birim, D C bir olduğuna göre A D kaç birimdir? Şimdi sevgili gençler burada bakın katlamadan dolayı buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşittir. Ve burada bizlere söylediği şey bakınız şuranın tamamı doksan derece olduğu burada bizlere verilmiş. Şurası doksan ve ben buraya gidip B diyorum arkadaşlar. Şimdi pardon beta diyorum. Şimdi alfa artı beta'nın doksan olduğunu buradan biz söyleyebiliriz. Daha sonra bakın A köşesine baktığımda buranın tamamı doksan, şurası alfa ise şuranın da beta olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şurayı şöyle silelim daha net olsun. Dolayısıyla bakın buradaki sarı üçgene baktığınızda şu açının tamamı beta, bu açının tamamı beta. Dolayısıyla bu ikizkenar bir üçgen geldi. Burası on üç ise burası da on üçtür. Ve burada arkadaşlar sol taraftaki üçgende beş, on iki, on üç yani A D'yi beş, cevabı da B bulmuş oluyoruz. Ve ikinci sorumuza geldik. K L M ikizkenar üçgeni şeklindeki havuzun K M kenarı üzerindeki P noktasından aynı anda doğrusal olarak en kısa yoldan yüzmeye başlayan Umut ve Çınar N ve R noktalarına aynı anda varmışlardır. Sevgili gençler en kısa yol her zaman dik olandır. Dolayısıyla buralara hemen bunu yazdık. K L M yüz otuz beş, K L ile L M birbirine eşit on sekiz. Çınar'ın hızı Umut'un hızının iki katı olduğuna göre Çınar Umut'tan kaç fazla, kaç metre fazla yüzmüştür diye soruyor. Şimdi sevgili gençler aynı anda vardıklarına göre ve Çınar'ın hızı Umut'un hızından iki kat fazla olduğuna göre Çınar iki kat fazla yol gitmiştir. Yani ben buraya gidip x dersem bakın burasının iki x olduğunu söylerim. İkizkenar üçgende kuralımız neydi? Taban üzerinde alınan bir noktadan eşit kenarlara çizilen diklerin toplamı eşkenarlardan birine çizilen yüksekliğe eşitti. O halde bakın bunu buradan böyle uzatıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan uzatıyorum. Bu geniş açılı bir üçgen olduğu için bunun eş, eşit kenarına çizilecek yükseklik dışarıda olur. Buranın bütünleri kırk beş, bakın kırk beş, kırk beş, doksan. Arkadaşlar bize K L ile L M'nin on sekiz olduğunu verdi. Şimdi burada neydi? kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninde A, A dersem burası A kök iki. O halde bakın buradan dokuz kök iki geldi. Şimdi buraya baktığımızda Toplamda bunlar ne olacak arkadaşlar? üç x eşittir dokuz kök iki olacak ve x eşittir üç kök iki gelmesi gerekiyor. Bize ne dedi? Çınar ne kadar fazla yüzdü? Arkadaşlar altı kök ikiye üç kök iki, üç kök iki fazla yüzmüştür. Yani cevabımız A şıkkı gelmiş oldu. Ve geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde ikizkenar üçgen biçimindeki levha kaymadan devrilerek gösterilen konuma gelmiştir. K L ile L M birbirine eşit verilmiş. K M L üssü otuz verilmiş. Levha devrildikten sonra L üssü noktasının zemine uzaklığı altı kök iki metre olduğuna göre K L nedir? Şimdi sevgili gençler bu bir ikizkenar üçgen. Bakın buraya gidip alfa diyorum. Burası da alfa. Devrildikten sonra burası da alfa, burası da alfa. Şimdi buranın tamamı yüz seksen olması gerektiği için yüz seksenden otuzu çıkarttım. ikiye böldüm. Bakın yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş. O halde bakın burası otuz, burası otuzdur diyorum. Daha sonra bana diyor ki devrildikten sonra L üssü noktasının yere olan uzaklığı, uzaklık dediğimiz diktir, altı kök ikidir. Arkadaşlar şurada sağ tarafta oluşan otuz altmış doksan üçgenine bakın lütfen. Buradaki otuz altmış doksan üçgeninde otuzun karşısı altı kök iki ise hipotenüs bunun iki katı. Yani on iki kök iki gelmelidir. E, ikizkenar üçgen olduğuna göre burası da on iki kök ikidir. Yani cevabı E şıkkı bulmuş oluyoruz. Ve geldik dördüncü sorumuza. Şekil birdeki A B C üçgeni A köşesinden D B boyunca katlandığında A noktasının yeni yeri şekil ikideki D C üzerindeki A üssü noktası olmaktadır. B D on dört, B C yirmi elli eşitlik var. Şekilde gösterilmiş. Çevre A B C nedir? Şimdi sevgili gençler bakınız. Biz şunu şöyle çizeyim. Şunu şuradan çizeyim. Katladığımda bu kenar ile bu kenar tam üst üste oturduğundan dolayı buraya doksanı yazarım. Şunları sileyim. Bakın burası doksan. Burası on dört, burası elli. Arkadaşlar kendisi yedinin iki katı, yirmi beşin iki katı. O halde burası da yirmi dördün iki katı kırk sekiz olacaktır. Şimdi bakınız lütfen buraya. Şurada arkadaşlar şurası kırk sekiz. O halde ben buraya, bu da eşit verildi bize soruda. Buraya A dersem burası kırk sekiz eksi A'dır, burası da kırk sekiz eksi A'dır. Arkadaşlar katlamadan ötürü burası da kırk sekiz eksi A çünkü bu kenar bu. E bu da buna eşit A. Bakın burada bir Pisagor yapacakmış gibi dursak da öyle bir şey yok. Bize çevreyi soruyor. Şu yukarıdaki üçgen. Arkadaşlar bakın şurasının toplamı kırk sekiz. Burası zaten kırk sekiz, doksan altı. Bir de bunu ekledim elli. yüz kırk altı ile cevabı B şıkkı bulmuş oluyorum. Ve geldim beşinci soruya. Şekil birdeki K L M ikizkenar üçgeni şeklindeki kağıt L köşesinden K P boyunca katlandığında L noktasının yeni yeri şekil ikideki L üssü noktası olmaktadır. K L ile L M birbirine eşit, K L ile L M birbirine eşit. P üssü L on dört, yirmi iki. Şimdi sevgili gençler bakın katlama sorularını biz genelde ne yapıyoruz? Açıyoruz tekrar. Öncelikle bakın bu kenar bu kenarın üstüne tam oturduğundan dolayı burası doksan derece. Bunu yazalım. Burası on dörttü, burası on dört, burası yirmi iki. O halde bakıyorum burası yirmi sekiz, yirmi iki. Bakın elliye elli geldi. Daha sonra arkadaşlar şurada yukarıda oluşan şu üçgene baktığımızda bakın şu üçgende on dört yedinin iki katıdır. yirmi beş, elli, yirmi beşin iki katıdır elli. O zaman burası da yirmi dördün iki katı kırk sekiz. Yani ne geldi arkadaşlar? yedi, yirmi dört, yirmi beşin iki ile genişletilmiş hali. Daha sonra şu alttaki dik üçgene bakıyorum arkadaşlar. Bu alttaki dik üçgene baktığımda bakın burası otuz altı. Burası otuz altı olduğuna göre kendisi üçün on iki katı, kırk sekiz dördün on iki katı. O halde K M dediğimizde beşin on iki katından altmış gelecektir. Bize de onu soruyor zaten. Cevabı C şıkkı bulmuş oluyoruz. Altıncı sorumuz şekil birdeki A B C ikizkenar üçgeni şeklindeki kağıtı C köşesinden B K boyunca katlandığında C noktasının yeni yeri şekil ikideki C üssü noktası olmaktadır. B A C otuz, A B ile A C birbirine eşit. A C üssü on iki. Buna göre B C nedir? Şimdi sevgili gençler, bakınız bunu buradan şöyle katlıyorum. Yani daha doğrusu aç, açmış halini gösteriyorum. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre yetmiş beşe buranın tamamı da yetmiş beş gelecektir. Daha önceki sorularda da söyledik. Bu kenarla bu kenar üst üste oturduğundan dolayı katlamadan burası doksan, o halde bakın on beş. Katlamadan dolayı on beş. Bakın arkadaşlar buraya ne kaldı? kırk beş. Şimdi ben bir tane şuradan dik çiziyorum arkadaşlar. Buradan bir dik çizdiğimde bakın burada bir otuz altmış doksanım var. Buraya on iki vermiş. Burası altı. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz burada da bir kırk beş kırk beş doksan üçgenimiz oluştu. Burası altı ise altı. Dolayısıyla bakın şu kenarın uzunluğu altı kök iki. Arkadaşlar burası zaten B C üssü katlandığında o neresi olacak? Burası. Dolayısıyla B C'yi altı kök iki, cevabı da C şıkkı bulmuş oluyoruz. Şekil birde K L M üçgeni L köşesinden E F boyunca katlandığında L noktası ile K L üzerindeki L üssü noktası şekil ikideki gibi çakışmaktadır. K M ile K L birbirine eşit, on sekiz verilmiş. L üssü K on verilmiş. K ile E noktaları birleştirildiğinde K L M üçgeninin simetri ekseni olduğuna göre, simetri ekseni demek arkadaşlar, bunu buradan çizdiğimde bu tam tamına ortasıdır. Yani bu yüksekliktir ikizkenar üçgende bir de açıortaydır. Lazım olur mu bilmiyorum, bakacağız. Aynı zamanda bir de kenar ortaydır. L M kaç birimdir? Arkadaşlar şimdi bakın bunu buradan çizdim. Şimdi katlanmış halini gibi düşünün. Şurası onsa arkadaşlar katlamadan dolayı bununla bu eşit olacağından dolayı dörttür. Katlamada bu dörtler üst üste bindiği için burası diktir. Ve bakınız burada aslında zaten soruyu bitirdik. Şurada gri ile boyamış olduğum üçgene baktığımda L M'yi soruyor ya, burası x, burası x. Bu grili üçgende dikten dik çizilmiş oldu. Ne yapmam lazım arkadaşlar? Öklit yapmamız lazım. Peki nedir? X'in karesi Eşittir altındaki parça çarpı kenarın tamamı, yani dört çarpı on sekiz yetmiş iki. X kare yetmiş iki ise e, x kök yetmiş ikidir. otuz altı çarpı iki olduğundan altı kök ikidir. Ama bana buranın tamamını sorduğu için on iki kök ikidir. O da A şıkkında bulunuyor. A B C ikizkenar üçgeni şeklindeki pizza dilimini B C üzerindeki K noktasından A B ve A C kenarlarına dik olacak şekilde kesmek isteyen Pınar bıçağın kayması sonucu birini A C'ye paralel, şundan bahsediyor, diğerini dik olarak kesmiş. Tamam, K F ile A C paralel, K L ile A C dik. Burada A C B yetmiş beş, ikizkenar üçgen olduğundan dolayı arkadaşlar burası da yetmiş beştir. Şuraya da otuz gelir. Onu yazdık. dokuz var. Neresi dokuz? Bu. Şurası dokuz, burası da altı. Buna göre diyor Pınar B köşesinden A C'ye dik olacak şekilde pizza dilimini kesmek isteseydi kaç birim keserdi? Şimdi sevgili gençler, bakın paralellikten dolayı burası otuz ise şurası da otuz. Bunun karşısından bir tane dik çiziyorum. otuz altmış doksan üçgeninden buranın uzunluğu üç geldi. Daha sonra sevgili gençler bana sorduğu ne? B'den doğrudan karşıya bir tane dik çizseydi. Sevgili gençler, ikizkenar üçgende taban üzerinde alınan bir noktadan eşit kenarlara çizilen diklerin toplamı eşkenarlardan birine çizilen dike eşitti. Dolayısıyla bakın ben bunları ne buldum? dokuz, üç, toplamı on iki. Bana da zaten bunu soruyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabı B şıkkı bulmuş oluyoruz. Baktığımda ikizkenar üçgenden bir tane virtüöz testimiz kaldı. Onun ardından eşkenar üçgene geçeceğiz. Eğer siz test altıyı henüz çözmediyseniz onu ben videoyu yayınlamadan önce çözmenizi, kendinizi denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, iyi çalışmalar diliyorum.